Helva vereyim.
<laughs> Baksana şuna. Yani ekmek versin bir tane. Çıkalım mı?
Abi güzel anacığım neye gönül koydun söylesene Allah aşkına.
Konuşma benimle. Hiçbiriniz konuşmayın. Hele sen hiç konuşma. Pazara gidiyorum.
Ne olacak aga şimdi İrfan'a?
Dün gece fena şapa oturdu. Babama saracak. Geçen bir bırak şunu Naim'i. Bekle gör dedim, oyaladım. Şimdi dönmüştür ama gözü durmaz.
Ne olacak? Ne yapacağız?
Ona dedim ki geçen sefer, hapiste bir adam var. Naim'in de üstünde. Babam aldığı gece hani babamı kurtarmak için. Zeki aslında o adamla görüşüyormuş dedim. İşte o adamı bulacağız.
Yok ki öyle biri.
Zeki'nin görüştüğü tabii yok da o tarihte içeride kuvvetli bir adam var. Rasim Toralı. Ona yönlendireceğiz İrfan'ı. Sert kayaya çarpacak bu sefer.
Yani bir dakika, ben şimdi anlamadım. Bu adam size yardım mı edecek? Edecekse niye etsin?
Ona bulacağım işte bir şey. Daha bulamadım.
Ne bulacağım?
Rasim'i ikna etmek lazım. Ki İrfan ona geldiğinde ben yaptım desin, suçu üstlensin. Çok kuvvetli olduğu için İrfan zaten ona bir şey yapamayacak.
Ben ne oluyorum burada? Ben ederim onu ikna.
Ya Sarı sen şimdi...
Ne sen şimdi? Bu dayıların dilini en iyi ben bilirim, yalan mı? Tamam ya, o iş bende. Kimse merak etmesin, karışmasın da.
Dikkat et ama. Kimseye de deme. Rasim'i diyorum, tehlikeli adam, iş alırız sonra başımıza. Kimse bilmesin planımızın olduğunu, tamam mı? İrfan başlar şimdi zaten sağa sola saldırmaya.
Bu sefer sağa sola saldırmak yok. Çok meraklıydın fikir vermeye. Bir kere de seni dinleyelim bakalım.
Ha şunu bileydin. En başa döneceğiz. Şu avukat kafamızı karıştırmadan önce peşine düşeceğimiz biri var orada.
İsim ver. İsim.
Haber haber yok vallahi. Herhalde vardı bizim göçmenler sağ salim ha. İyi iyi gazeteye falan çıkmadık Allah.
Çıkacağımız gün de gelir kardeşim. Züftü!
Ah be Sarı, yapmayın be kardeşim şuna.
Aferin be Zühtü. <laughs> Ne adamsın be. Vay hoca. Hayırdır sen kahvede?
Ecevit inatçı. Üstüne gidersem geri tepecek. Sana geldim ben de.
Niye?
Dün gece gördüm sizi. Para sayıyordunuz.
Bir şey yok hoca. İş yaptık, para kazandık. İrfan'ın paraları hem de. Onu da geldik kasamıza kilitledik evvelallah. Endişe edecek bir şey yok yani.
Ecevit istemedi o parayı. Sen tutturdun. Geceden beri düşünüyorum Bilal. Başına çok kötü şeyler gelse de iyi kalabilir mi insan? Kalabiliyormuş. Ben kaldım. Kulağıma fısıldayan şeytanı duysaydım kalamazdım.
Ha, ben şeytanım değil mi? Ben kötü etkiliyorum Ecevit'i.
Hayır. Sen gerçek dostusun onun. Onu diyorum. Senin öfken çok. Nefretin çok. Çok kötü şeyler yaptılar çünkü sana. Senin içinde bir şey hep karanlığa çağırıyor seni. Sakın dinleme o şeytanı Bilal. Kimse o, sakın dinleme. Ne dostluğunuzu boz, ne de Ecevit'i karanlığa çek. Bırak o seni aydınlığa çeksin.
Aga. O polis var ya Gurur. Peşindeyim dedi ya. Ben mahalleye bir tane gözcü diktim. Eğer gelirse haber edecekler. Sen de telefonunu açık tut. Ben sana alo derim, dolanmazsın ortalarda.
Tamam.
Aga bir şey daha.
Ha, dün akşam diyordum sonra konuşuruz diye.
Ha.
Başlar mısın akşama kadar?
Dur be, gelme üstüme. Aga sen beni kötü gösteriyorsun. Ahu'ya.
Anlamadım.
Yani ben dün yemeğe götürecektim ya Ahu'yu. Sonra bu Sibel davası falan unuttum. Sen unutmamışsın. Düşünmüşsün onu. Sonra kız arkadaşın da onu da yemeğe götürmüşsün.
Yapmasa mıydım?
Yok yani yalnız bırakmamışsın. İyi de. Doğrusu yani bana demendi. Beni uyarsaydın keşke.
Ha. Ben yalnız kalmasın diye. Tamam. Öyle yaparız bundan sonra.
Anla beni be aga. Ya sen gelince böyle takıma Alex gelmiş gibi oldu. Şimdi sen çok düzgünsün ya. Benim bütün eksikliklerim, bütün hayvanlıklarım çıktı ortaya. Çok uğraştım aga ben. Çok zor kazandım Ahu'yu.
Bahis oynayak mı lan?
Yok oğlum, Ahu gelecek.
Geldim bile.
Ay.
Ay sana öf asıl. Bu ne ya böyle? Pos pos bıyıkmışsınız, sakalları bıyıkları keseceksiniz değil mi böyle bir seferlik yani?
Allah Allah. Adam bıyığı kızım bu. Adam bıyığı diye bırak.
Keseceğiz tabii keseceğiz. Niye kesmeyelim? Keseriz. Keyifler gıcır.
Ha gıcır valla. Ya hoca benim fotoğrafı seçmiş proje için. Yani gerçekten utanmasam çığlık atacağım şuradan.
Tabii seni seçecek. Kimi seçecek?
Beni seçmedi. Bilal fotoğrafımı seçmiş. Bak söylüyorum, bu sergi yurt dışına gider. Benim de master'ım burslu, bak buraya yazıyorum.
Vay be.
Yurt dışına mı gideceksin?
Yok be, nereye gideceğim şaşkın.
Baba benim gitmem lazım o zaman. Bak kızıyorum ama. Size iyi günler diyorum. Çok çok tebrik ediyorum. Başarılar.
O kadar çalışıyorsun. Tabii yurt dışına da çağıracaklar. Gitmeyeceğim mi?
Gitmeyeceğim. Ben sizi bırakıp gidemem ki Bilal.
Bırakmazsın değil mi? Biz de seni bırakmayız. Biz de hiç, hiç bırakmayız seni.
Bilal, ya biz bunu seninle kaç kez konuştuk?
Tamam. Öyle görmüyorsun beni. Tamam.
Ya ne olursun unut, vazgeç, bir şey yap. Yani üzülüyorum ben.
Lafla vazgeçebiliyor mu insan sevmekten? Sen vazgeç o zaman. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Biz kıza mı bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ha? Neye bakıyorsun?
Kimsin lan sen?
Sarı. Kuyu dibinden sarı.
Yapma Bilal, ne yapıyorsun ya?
Bırak. Bırak.
Ahu! Ahu!
Ne? Ne? Rahat bırak beni ya.
Ya senin için yaptım. Sana bakıyordu adam, seni koruyayım diye.
İstemiyorum ya, istemiyorum. Beni koruma, benim için adam dövme, istemiyorum. Benim okulumun çıkışında bekleme, istemiyorum. Anlıyor musun? İstemiyorum.
Niye ya? Niye istemiyorsun sen beni? Niye sevmiyorsun? Bildiğim her şeyi yapıyorum. Ne eksik, ne görmüyorsun?
Görmediğim değil zaten Bilal. Gördüğüm şey, içindeki şey, şeytan mı, canavar mı neyse o işte. Onu gördüğüm için istemiyorum.
Yıllarım geçti öyle. Sonra bir gün oldu işte. Hayatımın en mutlu günüydü o gün. Ödüm kopuyor şimdi aga o günü kaybedeceğim diye.
Tamam kardeşim. Haklısın. Özür dilerim. Dikkat ederim ondan sonra.
Harbi mi?
Sen bana böyle dürüst ol. Derdini olduğu gibi anlat. Ben sen ne istersen yaparım.
Hak etmiyorum aga ben seni.
Ben şu İrfan'a bir bakayım.
Herkes doğası neyse onu yapar. Bazılarının doğası sadakattir.
Tamamdır Şerif, tamam.
Tamam, çık çabuk.
Kardeş burası tamam, sırada ne var?
Bir de mutfak kaldı, gel benimle buradan.
Yavaş çocuğum, yavaş.
Iska nedir durum?
Buldum Şerif, buldum, dur. Dur şimdi bekle. Bekle, seninkini de buldum. Bekle. Şerif. Şerif ben bir şey daha buldum.
Ne buldun?
Ahu'ya mektup yazmışsın. Sait yollatmamış. Ah be Şerif. Herkes bana abi diyor. Onlardan büyüğüm diye.
Onlardan büyüğüm diye. Herkes bana güveniyor.
Herkes bana güveniyor, ben hep uğraşıyorum onlara.
Ben hep uğraşıyorum onlara abilik edeyim diye. Koruyayım diye. Ama Ahu, 13 yaşındayım ben daha. Kimseye söyleme ama korkuyorum Ahu. Buradan çıkamayacağım diye. Annemi, seni bir daha göremeyeceğim diye çok korkuyorum. 13 yaşındayım daha ben. Hiçbir şey bilmiyorum hayatta. Ama sevmeyi biliyorum. Ben seni çok seviyorum Ahu. Annemi sevdiğim kadar.
O yüzden affet beni.
Çünkü buradan çıkabilirsem eğer, gidebildiğim kadar uzağa gideceğim. Öyle şeyler gördüm ki burada. Bir daha kimsenin yüzüne bakamam. Affet ne olur. Üzülme. Senden tek isteğim, çocuklar sana emanet. En çok da Bilal. Sen onu bırakma olur mu? O da seni bırakmasın. Küçüktür ama söz verdi mi tutar Bilal. Güveniyorum ben ona. Emin ellerde olacaksın. Siz birbirinize emanetsiniz. Beni unut Ahu. Affet beni. Bir daha da yazma. Şerif.
Iska tamam. Tamam, yok et o mektubu. Kimseye de söyleme. Hadi, hadi göreyim seni, bitir şu işi. Hadi.
Efendim Ahu.
Ha Ecevit, müsait misin?
Evet, ne oldu?
Ya ben Ümran annede kaldı aklım. Onun yanına dönüyorum şimdi tekrar. Hani küstü ya bize. İşte polis geldi, İbo'ya bir sürü şey sordu, İbo cevap vermedi falan filan. Kırıldı kadın haliyle.
Beni niye aradın?
Sen ne bileyim bir şey söylersin, içini rahatlatırsın. Sana güveniyor ya sonuçta.
Bilal'e söyle. Bilal benden daha iyi halleder. Yumuşatır o. Sen Bilal'e söyle.
İyi tamam o zaman, kusura bakma rahatsız ettim. Görüşürüz.
Görevi neyse onu yapacak.
Ümran anne bir konuşalım mı seninle? Ümran anne korkacak bir şey olsa ben sana söylemem mi? Ümran anne bir gelsene. Bir kalk gel hadi. Burası neresi?
Neresi? Küçükken uyuduğun yer ne olacak?
Hı. Ben 12 yaşında falandım. Hatırlıyor musun? Ağlıyordum, yapamıyorum, dayanamıyorum Ümran anne. Ben Ecevit'i çok özlüyorum diye. Sana anlatmadım ben bunları. Sonra 16 yaşındaydım. Sen beni bütün gün sokaklarda aramadın mı? Sonra gelip beni burada ağlarken bulmadın mı yine? Bilal'le ne yapacağımı bilmiyorum. Çok mutsuzum diye sana ağlamadım mı yine? Annem, sen oğullarını merak ediyorsun, çok da haklısın ama... bir şey olsa ben sana anlatmam mı?
Hakikaten mi?
Hakikaten. Al bak bugün Ecevit buz gibi davrandı bana.
İşi vardır.
Ben de öyle dedim zaten. Ama böyle bir yalnız hissettim. İçime bir sıkıntı doğdu. O zaman anladım zaten.
Ne anladın? Ha?
Hemen alışmışım ona.
Ama en iyisi mesafeli davranmak. Yani iyi ki Ecevit öyle davrandı bana. Ben de öyle davranacağım bak görürsün. Anlattım işte gördün mü? Barıştık mı şimdi?
Barıştık. Neden derler kız evlat bir başka oluyormuş bak. Öbür hıyarlara benziyor musun hiç? Gel annesinin küçük ceylanı. Küçüğüm güzelim.